Esselamu aleyküm değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından birine, tevhid inancının büyük peygamberi Hazreti İbrahim'in putperestliğe karşı verdiği eşsiz mücadeleye doğru bir yolculuğa çıkacağız. Bu öyle bir mücadele ki sadece bir tarihi olay değil, aynı zamanda aklın, mantığın ve kalbin gerçeği arayışının da destanıdır. Hazreti İbrahim, yıldızların, ayın ve güneşin ilah olarak kabul edildiği, insanların kendi elleriyle yaptıkları heykellere taptığı bir toplumda dünyaya geldi. Babası Azer bile dönemin en meşhur put ustalarından biriydi. İşte böyle bir ortamda genç İbrahim daha çocukluğundan itibaren etrafını sorgulamaya başladı. Gördüğü bu cansız, dilsiz heykellerin nasıl olur da yaratıcı olabileceğini aklı bir türlü almıyordu. Kur'an-ı Kerim onun bu arayışını bize çok güzel anlatır. Önce geceleyin bir yıldız görür ve "Bu mu benim Rabbim?" der. Ama yıldız batınca "Ben batanları sevmem" diye cevap verir. Sonra ayı doğarken görür, yine "Bu mu benim Rabbim?" diye sorar. Ay da batınca "Eğer Rabbim beni doğru yola iletmeseydi kesinlikle sapkınlardan olurdum" der. En sonunda güneşi görür, onun daha büyük olduğunu düşünerek aynı soruyu tekrarlar. Ama güneş de ufukta kaybolunca kavmine döner ve o meşhur sözünü söyler. Ey kavmim! Ben sizin ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Ben yüzümü, hanif olarak, gökleri ve yeri yoktan var edene çevirdim ve ben müşriklerden değilim. Bu, Hazreti İbrahim'in aklıyla ve kalbiyle Allah'ı buluşunun ilanıydı. Artık sıra, bu hakikati kavmiyle paylaşmaya gelmişti. Onlara defalarca sordu. Bu taptığınız heykellerde neyin nesi? Size bir faydaları ya da zararları dokunur mu? Sizi duyarlar mı? Aldığı cevap hep aynıydı. Hayır, ama biz atalarımızı böyle yaparken bulduk. İşte bu körü körüne taklit, gerçeğin önündeki en büyük engeldi. Hazreti İbrahim, onlara sadece atalarının yolundan gitmenin bir delil olamayacağını, aklı kullanmanın esas olduğunu anlatmaya çalıştı. Ancak sözlü tebliğ yeterli olmayınca Hazreti İbrahim daha sarsıcı bir eyleme karar verdi. Kavmi bir bayram günü şenlik için şehrin dışına çıktığında o putların bulunduğu tapınağa gizlice girdi. Yanında getirdiği bir baltayla en büyük put hariç diğer bütün küçük putları paramparça etti. Sonra da baltayı o dokunmadığı en büyük putun boynuna astı. Kavmi geri döndüğünde tapınaktaki manzarayı görünce dehşete düştü. Bunu ilahlarımıza kim yaptı? O kesin zalimlerden biridir diye bağırdılar. İçlerinden bazıları, İbrahim adında bir gencin onları diline doladığını duymuştuk dedi. Hemen Hazreti İbrahim'i yakalayıp halkın önüne getirdiler ve sorguya çektiler. Ey İbrahim, bunu ilahlarımıza sen mi yaptın? Hazreti İbrahim'in verdiği cevap, putperestliğin temelini sarsan, akıllara durgunluk veren bir cevaptı.
Sakin bir şekilde, belki de bu işi şu büyükleri yapmıştır, konuşabiliyorlarsa onlara sorun bakalım, dedi. Kavmi bir an duraksadı, kendi yaptıkları heykellerin konuşamayacağını, hareket edemeyeceğini biliyorlardı. Başlarını öne eğerek, sen de biliyorsun ki bunlar konuşmazlar, dediler. İşte tam bu anda Hazreti İbrahim asıl darbeyi vurdu. O halde siz Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda ve zarar veremeyen şeylere mi tapıyorsunuz? Size de, taptıklarınıza da yuh olsun, hiç aklınızı kullanmıyor musunuz? Bu mantıksal ders karşısında söyleyecek söz bulamayan kavmi ve dönemin zalim hükümdarı Nemrut, kaba kuvvete başvurdu. Aklın ve mantığın karşısında yenilgiye uğrayınca tek çareyi Hazreti İbrahim'i yok etmekte buldular. Onu yakın ve ilahlarınıza yardım edin diye emir verdiler. Günlerce odun toplayıp devasa bir ateş yaktılar. Ateş o kadar büyüktü ki yanına yaklaşmak bile mümkün değildi. Hazreti İbrahim'i bir mancınıkla ateşin tam ortasına fırlattılar. Bütün mahlukat nefesini tutmuş, bu anı izliyordu. Tam o sırada her şeyin sahibi olan Yüce Allah ateşe emretti. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve selamet ol! Ve o korkunç alevler bir anda Hazreti İbrahim için bir gül bahçesine dönüştü. Bu, imanın, teslimiyetin ve Allah'a güvenin en büyük mucizelerinden biriydi. Ateşin yakma özelliğini yaratan Allah, dilediği zaman o özelliği alabilirdi ve aldı. Kavmi, peygamberlerini yakarak yok edeceklerini sanırken, aslında onun inancının ne kadar güçlü ve korunduğunu tüm dünyaya ilan etmiş oldular. Bu olaydan sonra Hazreti İbrahim, eşi Sare ve yeğeni Lut ile birlikte Babil'den hicret etti. Bu hicret, tevhid inancının tohumlarını dünyanın farklı coğrafyalarına ekmek için yeni bir başlangıçtı. O putları sadece baltasıyla kırmadı. Asıl olarak körü körüne taklidin, akılsızlığın ve şirk inancının putlarını kırdı. Bize gerçeği ararken aklımızı ve vicdanımızı kullanmamız gerektiğini, en zor anlarda bile Allah'a sığınmanın en büyük güç olduğunu öğretti. Hazreti İbrahim'in kıssası binlerce yıl sonra bile bizlere yol göstermeye devam ediyor. Günümüz dünyasında belki taştan putlara tapanlar azaldı ama modern dünyanın da kendine göre putları var. Makam, mevki, para, şöhret veya körü körüne bağlanılan ideolojiler, işte Hazreti İbrahim'in mücadelesi bizi tüm bu modern putları sorgulamaya ve kalbimizi sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a yöneltmeye davet ediyor. Bu ibret dolu kıssayı bizimle birlikte dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hazreti İbrahim'in teslimiyeti ve cesareti hepimize ilham olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu gibi içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kıssadan çıkardığınız dersleri bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.